Merhaba arkadaşlar. Öncelikle sizlere kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Osman Kocabaş. Sinop Üniversitesi Eğitim Fakültesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümüne devam eden dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu videoyu rehberlik dersi kapsamında çekiyorum. Bugün sizlere Gözlerim Bir Dürbün adlı etkinliği anlatmaya çalışacağım. Hadi hep birlikte etkinliğimize geçelim. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Eminim ki siz de çok iyisinizdir. En başta da belirttiğim gibi bugün sizlerle beraber Gözlerim Bir Dürbün adlı etkinliğimizi hep beraber yapmaya çalışacağız. Bu etkinliği sizlere anlatacağım için ben çok mutluyum. Eminim ki siz de bu etkinlik boyunca çok eğleneceksiniz ve çok da mutlu olacağınızı düşünüyorum. Etkinliğimizin amacı okula geliş ve gidiş yönünde neler gördüklerinizi fark etmenizi istiyorum çocuklar. Ve bu etkinliğimizde bize yardımcı olacak materyallerimizi size tanıtmak istiyorum. Bu bugünkü etkinliğimizde bize yardımcı olacak bir A dört kağıdı ve bir adet pastel boya. Bugünkü etkinliğimizde bunlar bize yardımcı olacaklar. Etkinliğimize de geçmeden önce sizlerin ikişerli bir şekilde yan yana oturmanızı istiyorum. Hadi hep birlikte etkinliğimize geçelim. Evet çocuklar, şimdi sizlere evden okula gelirken neler gördüğümden bahsetmek istiyorum. Bugün okula gelirken çok değişik şeyler gördüm. Kocaman iş makineleri dev gibi taş boruları yeri kazmış oraya yerleştiriyorlardı. Az daha ilerlediğim zaman yanımdan kocaman bir tane tır geçti. Daha önce o kadar büyüğünü hiç görmemiştim. Ve orada elektrik işiyle uğraşan insanları gördüm. Az daha ilerlediğim zaman yaya geçidinden karşıya geçmem gerekiyordu. Bir tane teyze bana yardım eder misin dedi. Ben de ona yardım ettim ve karşıya geçmesini sağladım. Evet çocuklar, bunlar benim sürekli gördüğüm şeyler değildi ama sürekli gördüğüm, etrafımda olan şeyler de var. Şimdi size bunlardan bahsedeceğim. Evimin hemen alt tarafında bir tane park var. Çocuklar orada salıncakta sallanıyorlar, kaydıraktan kayıyorlar. Orada ne kadar eğlendiklerini siz benden çok çok daha iyi biliyorsunuzdur zaten. Parkımızın hemen karşısında bir tane banka var. Orası sürekli bir kalabalık. İnsanlar orada işlerini halletmek için sürekli bekliyorlar. Evimin hemen yanında yol var. Yolun karşısında Gamze teyzenin evi var. Evinin yanında da bir tane ağaç var. Gamze teyze her sabah bana nasıl olduğumu sorar. Sabahları günaydın der, akşamları iyi akşamlar der. Az daha ilerlediğim zaman orada bir tane hastane var. Hasta olup da kimse hastaneye düşmek istemez değil mi çocuklar? Bu konuda kendinize çok dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü ben hasta olup hiç hastanede yatmak istemiyorum ve sizin de hasta olmanızı istemiyorum. Yolun karşısına geçmek için yaya geçidini kullanmam gerekiyor. Yaya geçidini nasıl kullanacağımızı biliyorsunuz değil mi çocuklar? Yeşil yanınca geçiyoruz, kırmızı yanınca duruyoruz. Yaya geçidinden karşıya geçtikten sonra orada bir tane apartman var. Apartmanın yanında Bir tane pastane var. Ben o pastanede aç olduğum zamanlar bir şeyler alıyorum, bir şeyler yiyorum. Evden okula gelirken bizim okulumuz sağ tarafta kalıyor, yolun alt tarafında. Evet çocuklar, benim evden okula gelirken gördüklerim bunlardı. Şimdi ben bunları bir resim haline getirdim ve şimdi size bunu göstereceğim. Evet çocuklar, burası benim evim, burası Gamze teyzenin evi, burası parkımız, burada bankamız var, burada hastanemiz var, burada yaya geçidimiz var, burada apartmanımız var, burada da pastanemiz var ve burası da bizim okulumuz. Evet çocuklar, şimdi sizlerden gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Siz evden okula gelirken veya okuldan eve giderken acaba neler görüyorsunuz? Şimdi siz gözlerinizi kapatın, bunları düşünün. Ve düşünmesi biten gözünü açsın. Ben sözü düşünmenizin bittiğini orada anlayacağım ve o kişiye söz hakkı vereceğim. Hadi çocuklar, düşünmeye başlayalım. Evet çocuklar, şimdi sizlerden önünüzde bulunan A dört kağıdı ve pastel boyalarla okula gelip giderken neleri gördüğünüzü resmetmenizi istiyorum. Siz bu resimlerinizi bitirdikten sonra size birkaç tane soru sormak istiyorum. Mesela ilk sorumuz geliyor. Okula gelip giderken hangi binaları görüyorsunuz? Okula gelip giderken park gibi alanlardan geçenler var mı? Varsa bunu kim geçiyor oradan? Okula gelip giderken her zaman aynı yolu mu kullanıyorsunuz? Giderken gördüklerinizle gelirken gördükleriniz arasında fark var mı? Ve okula servisle gelenler var mı? Servisle gelenler camdan gördüklerinin isimlerini biliyorlar mı? Bunlar bu isimlerini bana söyleyebilir mi? Evet çocuklar, bu sorumuzda da bugünkü etkinliğimizin sonuna geldik. Bugün okula geliş ve gidiş yolunda neler gördüklerimizi öğrendik. Bazılarımız aynı yollardan gelip gidiyor, bazılarımız ise farklı yollardan gelip gidiyor. Ama yolda gördüğümüz binalar, parklar, iş yerleri bizim o yolu da öğrenmemizi daha da kolaylaştırır. Gelip giderken etrafımızı inceleyebiliriz. Gözlerim Bir Dürbün adlı etkinliği sunarken çektiğim bu videoyu kendi isteğim doğrultusunda çekiyorum ve herkese iyi günler.